Sevgilim cevabını hasretle bekler.
Ne yazıyorsun lan, aşk mektubu mu?
Yok canım, babama yazıyor.
He, bırak numarayı. Gene hangi kızın kalbini çaldın ha?
Bak, bu sırrımı sadece sana söylüyorum.
Tamam.
Kimseye söyleme.
Söz söyleme.
Ölünü öpeyim de.
Ölünü öpeyim söylemem.
Biz Semra Hoca ile sevişiyoruz. Bu mektup ona. Gidip kutuya atayım.
Şaban, ne ulan o?
Mektup.
Kime?
Babama.
Ulan inek, bırak numarayı. En yakın arkadaşına da söylemeyecek misin?
Bak, bu sırrımı sadece sana söylüyorum. Ölümü öp, kimseye söyleme.
Ölünü öpeyim, kimseye söylemem.
Biz Semra Hoca ile sevişiyoruz da, mektup ona.
Aşkımız hiçbir zaman solmayacak. Sen benim için öğretmen değil, gül bahçemin koncasısın.
Çocuklar! Çocuklar! Ben size ön bahçede top oynanmayacak demedim mi?
Hocam o geçen seneydi.
Geçen seneki bütün yasaklar bu sene içinde geçerlidir. Hadi bakalım giyinin, hadi hadi!
Ee, bu Mahmut Hoca da suyunu çıkarmaya başladı.
Ağzımızın tadını iyice kaçırdı yani. Sigara içme, top oynama, iyi be!
Beyler, sigara içmek isteyen var mı?
Salak mısın be? Mahmut Hoca sigaraları toplamadı mı?
Bakın, buna sigara derler. Hem de en alasından.
İçecek yer olmadıktan sonra neye yarar ki?
Oğlum, helal yasak, tavan arası yasak ama bodrum yasak değil ya.
Tabii.
Hadi gelin benimle.
İyi hoş ama biz bütün sene bu bodrum katında mı sigara içeceğiz?
Ne yapalım oğlum, Mahmut Hoca'dan rahat yok ki.
Top oynamak yasak, sigara içmek yasak, iyi be!
Ee ne olacaktı? kırk yıllık Mahmut Hoca bizim için huyunu mu değiştirecekti?
O kırk yıllık Mahmut Hoca ise biz de kırk yıllık Hababam sınıfıyız.
Ee, peki ama ne yapacağız?
Dişimizi göstereceğiz.
Nasıl? Nasıl?
<laughs> Yarınki Fener maçına kaçacağız.
Veysel Efendi kapıdan bırakır mı?
Ya. Ya başımızda bir hoca olursa?
<laughs> Hangi hocayı kandırabiliriz ki?
Semra Hoca ne güne duruyor?
Günaydın.
Günaydın efendim.
Oturun.
Oturun diyor kendileri.
Bu çelengin işi ne sınıfta?
Gitmiyor muyuz hocam?
Nereye?
Mezarlığa.
Ne işimiz var mezarlıkta?
E, aşk olsun hocam. Koskoca edebiyat öğretmeni Tevfik Fikret'in ölüm yıl dönümünü nasıl bilmez?
Bugün Tevfik Fikret'in ölüm yıl dönümü müydü?
Tabii bizim edebiyat bilgimiz biraz kıttır ama bir tek şeyi çok iyi biliriz.
Şairlerin ölüm tarihlerini.
Sizden iyi olmasın ama eski edebiyat hocamız bu işlere çok meraklıydı hocam.
Ömrümüz mezarlıklarda geçti.
Bana başka bir günmüş gibi geliyor. Her neyse, ben gidip Mahmut Bey'e haber vereyim.
Ee, hocam, Mahmut Hoca'nın haberi var, çelengi bile kendisi yaptırdı.
Peki öyleyse, buyurun gidelim. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Hayrola hoca hanım, nereye gidiyorsunuz böyle?
Tevfik Fikret'in mezarını ziyarete.
Yakınınız mıydı efendim, başınız sağ olsun.
Hayrola Mahmut Bey, Hababam sınıfını merasime mi yolladınız?
Ne merasimi efendim?
Vallahi biraz evvel Semra Hoca önde çıkıp gittiler.
Ya!
Ya! Beni de çok güzel selamladılar, hoşuma gitti. Ama böyle merasimlere kız çocuğu yerine benim gitmem daha muvafık olmaz mı? Biliyorsunuz İstiklal Savaşı'nda...
Mahmut Bey.
Buyurun Akil Bey.
Hababam sınıfı gene yerinde yok galiba. Acaba ben derslerimi karıştırdım.
Karıştırmadınız Akil Bey, karıştırmadınız.
Şampiyon! Şampiyon! Gelin bakalım koca haytalar, hoş geldiniz.
Veysel Efendi, Semra Hoca'yı gördün mü?
Görmez olur muyum? Sizden beraber gitti, sonra da ağlayarak döndü.
Mahmut Hoca, Mahmut Hoca bizi sordu mu?
Yo.
Hadi gidelim. Hadi.
Niçin onlara inandım da gelip size sormadım?
Yeter artık kızım, kendini yedin bitirdin.
Ne yapayım efendim, affedemiyorum kendimi. Size karşı beni mahcup ettiler.
Durma üstünde bunların.
Bir de hiçbiri yetmiyormuş gibi gözümün içine baka baka beni de maça davet ettiler.
Üzülme kızım. Aslında bu yaptıkları bana karşı.
Hepsi bir yana, ben nasıl olur da Tevfik Fikret'in ölüm yıl dönümünü unuturum?
Şuraya bakın, Mahmut Hoca gene merdivenlerde.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hocam.
Ee, maç nasıldı?
Çok iyiydi hocam.
E çok iyiydi
iki sıfır galibiz.
Aslan Pınar. Semra hocanızı da davet etmişsiniz.
Güdük gördün mü bak kıskanmış.
İsterseniz haftaya da sizi davet ederiz.
Evet.
İsterseniz önce bu çirkin davranışınızın cezasını halledelim.
Halledelim hocam. Bence bizi bu akşam aç bırakırsınız.
Bence de.
Öyleyse bu hafta sonu izinsiziz.
Yaptığınıza karşı biraz hafif bir ceza olmaz mı?
Olur mu? E hocam bismillah, ilk haftadan canımızı mı alacaksın?
Hayır. Sizlere yaptığınız çocukluğa yakışır bir ceza vereceğim. Yarın bütün okulun önünde küçük çocuklar gibi tek ayak üstünde duracaksınız.
Aman hocam!
Ne olur rezil etme bizi! Gururumuzu düşünün hocam!
Sizler genç öğretmeninizin gururunu düşündünüz mü?
Günaydın Mahmut Hoca.
Nedir bunların hali böyle?
Cezalılar hocam.
E böyle ceza mı olurmuş?
E böyle sınıfa böyle ceza olur efendim.
Şunlara bak nasıl
Mahmut Hoca dedik, bağrımıza bastık, rezil etti bizi.
Hastanelere kadar koşar mısınız?
Bıraksaydık da ölseydi. Herkes bize bakıyor.
Önüne bak ulan ufaklık.
Sırtma be, sırtma! Hadi yürü!
Şuna bak şuna! Edebiyat öğretmeni olmuş, Tevfik Fikret'in ölüm yıl dönümünü bilmiyor.
Bir de bize kasılıyor.
Cezasını da biz çekiyoruz.
Hayrola Mahmut Bey?
Cezalılar efendim.
Ha, mükemmel bir ceza.
Günaydın. Günaydın dedim.
Hocam, nasılsınız?
İyiyim.
Gözleriniz parlıyor hocam.
Anlamadım.
Nasıl anlamazsınız? Hababamı cezalandırdınız ya.
Hak ettiğiniz bir cezaydı.
Şimdi memnun musunuz bari hocam?
Keselim artık bu konuyu.
Mahmut Hoca'nın cezasını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Düşünmedim. Belki de ben olsam başka türlü bir ceza verirdim.
Allah sen söyle hocam. Asar mıydın? Keser miydin?
Arkadaşlar!
Hiç olmazsa sizin elinize can verdik hocam, fena mı?
Bir öğretmenle konuştuğunuzu unutmayın.
Öğretmenliği amma da meraklıymışsınız.
Lütfen yeter!
Öğrencilik günlerinizi ne de çabuk unuttunuz hocam.
Yeter artık! Yeter! Hepiniz koca adamlar olmuşsunuz. Ama değil öğrenciliği, insanlığı bile öğrenememişsiniz. Öğrencilik günlerimi unutmadım elbette. Ama ben sizler gibi zengin çocuğu değilim. Şerefli bir öğretmenin ufacık geliriyle zorluklar içinde okudum. Üzerime giyecek ikinci bir elbisem bile olmadı.
Sizler öğrenciyim deyip zamanınızı haylazlıkla geçirirken ben durmadan çalıştım. Ve ne yazık ki sizler gibi sorumsuz, anlayışsız kişilere öğretmen oldum. Ne kadar zavallısınız ki benim gurur duyduğum şeylerle sizler alay ediyorsunuz. Acıyorum sizlere, acıyorum.
Hayrola kızım? Ne oluyor?
Artık dayanamayacağım efendim, istifa ediyorum.
Ya, kararın kesin mi?
Evet, yapamayacağım.
Ya bakayım, otur şöyle. Otur otur. Anlat bakalım ne oldu?
Başlangıçta çok güzel duygularla geldim buraya. Ama olanlar bütün güzellikleri sildi süpürdü. Olmayacak şeyler yaptılar, sesimi çıkarmadım. Alay ettiler, duymamazlıktan geldim. Gururumla oynadılar, sustum. Ama son yaptıkları terbiyesizlik sabrımı taşırdı.
Sanırım haklısın. Sen iyi bile dayandın. Biliyor musun? Ben de öğretmenliğimin ikinci gününde istifa etmiştim. Sonra kendi kendime bütün gece düşündüm. Doğru muydu acaba yaptığım? Bir eğitimcinin görevi sadece ders vermek, sonra da karşılaştığı ilk engelde bozguna uğrayıp kaçmak mıdır diye. Hiçbirisi değil. Önemli olan mücadele etmekti. Bütün zorluklarla ve engellerle. Evet, ben böyle düşündüm ve sabaha karşı istifa mektubumu da yırttım attım. Kaçmadım, mücadele ettim. Şimdi yıllar sonra verdiğim bu karardan çok memnunum. Ee, sen ne yapıyorsun bakalım? Kaçıyor musun yoksa kalıyor musun?
Kalıyorum.
Her yemekte mercimekli makarna. Zehirleneceğiz be.
Mahmut Hoca!
Gene ne var?
Müdür beye söyleseniz de başka yemek çıkarsa?
Olur, söylerim.
Vallahi hocam hepimizin bağırsakları bozuldu.
Anlıyorum.
Neden bu kadar pinti oldu bu sene müdür bey hocam?
Bilmem, kendiniz sorsanıza. Hem yemekten daha mühim bir konu var. Sanırım bugün çok kötü bir şeye sebep oluyordunuz. Semra öğretmen istifa etmek istedi.
Biz bir şey yapmadık ki hocam.
Madem yapmadınız, öğretmenliği bu kadar seven, üstelik çalışmak zorunda olan bir insan niçin istifa etsin?
Ne bilelim hocam, belki de okulu beğenmemiştir. <laughs>
Hayır, sizleri. Daha doğrusu davranışlarınızı beğenmedi. Bana bakın, bundan sonra ayağınızı denk alın. Çocuklar, Semra öğretmeni size çiğnetmem.